Jesus, where are you from? Ananı.
İnin arabada.
Neredesiniz?
Arabaya bindim lan yanlışlıkla.
Kanka ben alt, arkasındayım.
Hop, yes yes yes.
I'm here.
Oha. Adam ne eşya kasmış.
Okay, I'm come.
Okay, I'm come.
Onu da söyleyemiyorum ben.
Ne diyor?
Hiçbir fikrim yok. İspanyolca konuştu.
Petetetem, petetetem.
Hey Jesus, pick up. Oha, ananı satayım.
Ya ben alacaktım ya. Oh, birisine vurdu.
Hey uh, Jesus, pick up guns please.
Jesus. Jesus silah. Ya bana ver onu bana.
Tıt tıt tıt.
Ne diyor bak sana, gördün mü?
Okay, I'm getting.
Gördün mü?
Okay, I'm getting.
Oo, sniper'ı çıkarttı kanka, çabuk ver ona. Verdim.
I'm getting, I get, I'm getting.
Mermiyi de taktı.
Jesus, I'm getting.
Ya yanlışlıkla bende varmış lan. Birisine de.
Sen ben onanı.
Oha! Bir sürü aldı.
Armor, armor, Jesus, armor where? Armor where? Onanı.
Ananı sikeyim. Dalın amına koyayım.
Kanka hepsini ben aldım.
Ay ben alıyorum.
Kanka bütün kan Kanka bu ne?
Aa, almaktan doldu.
Her yeri doldurdum.
Kim arıyor?
Okey okey. Benim telefonda. Arkaya bindim. Elimde silah var Furkan, sen neredesin?
Aa, ezdi beni. Aa, geldim.
Furkan ne yapıyorsun? Sana silahla sıkarım çocuk.
Ben de. <laughs>
Okey. Aa. Where are you going Jesus?
Oh my god kanka.
Jesus, where are you going?
Videoyu başlatıyorum, sus.
Arkadaşlar çok heyecanlı başladık oyuna.
Evet arkadaşlar, ben de videoyu daha demin başlattım ve düşüyoruz.
Allahu Ekber.
Şöyle bir helikopter, helikopterdeyiz.
Bir dakika. Furkan.
Hadi geri geri gidiyoruz.
Evet. Furkan helikopter biniyor. Helikopter sürüyor. Furkan ben bu arada birinci bölümde helikoptere rastladım he.
Kanka bir birazdan da sen sür istersen. Bir gö göster arkadaşlara.
Tamam. Kanka bir de ben birinci bölümde Antalya'dayım, bir tane uçak buldum. Üç tane.
Bak bak hareketi geç. <laughs>
Lan dur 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 çocuk çocuk. Kanka dur ben de süreceğim. Şunu aşağı indirsene.
Kanka ben, ben hareket yapmayayım.
Evet kanka sen onu aşağı indir en iyisi.
Bekle. Son, son şöyle bir ma manzara alalım.
Evet arkadaşlar sniper manzarasını görüyorsunuz.
Alırız diyorlar.
Lan Muhabirler gibi olduk lan. Hani helikopterden kameraları çekiyorlar ya.
Ananı sikeyim.
Oğlum düşmezsin, hadi hadi çabuk aşağı in. Şu helikopter üstüne bırakma çabuk sakın, orada bir sürü zombi var.
Oy, hareketi gördün.
Hareketi kes.
Neyse indiriyorum.
Kanka indir. Dikkatli olur ama dikkatli ol lütfen. Ölmek istemiyorum yoksa senin kafana harbiden sıkarım. Oğlum lan hadi aşağı indir. Arkadaşlar oyuna o kadar <laughs> aksiyonlu başladık ki.
Aşağı atladım.
Ya. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
<laughs>
Ne yaptın?
T P diyor. T P. D Evet.
Öldün mü lan? Ben ölmedim, hala canım yüzde yüz.
Aa, atılmıyor. Yem deme T P A.
Ee, Furkan, e, Deadpool.
T P A. Evet.